Aa, burnuma sopa sokmasınlar diye korona olmuyorum. Hep evdeyim. Ben bir kere şey oldum, test oldum. Onu anlatayım ben size. Oradan gel lan gel hadi. Gel lan gel hadi gel. Gel lan gel, şimdi onu anlatayım ben size. İslam... Ah! Tanrım! Ah!
Ay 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 ay.
<laughs> Bu da öldü, bu da öldü. Bu da öldü galiba. Var mı yok mu? Okey. Ay. Okey. <laughs> Kalın geldi. Kalın Avrupa. Bu çocuk Türk mü ya diyen var, diyen var. Ha ne diyordu? Korona, korona. Şöyle oldu. Yani hani çubuk sokuyorlar falan diyordunuz ya. Kan testi oluyor. Kanda antikor üretmiş mi üretmemiş mi ona bakılıyor, tamam mı? Üretim varsa o 15 dakikada çıkıyor. Hani bu kesin sonuç değil herhalde kan testi ama. Aha. Oy babanın noç. Kan testinden sonra sürüntü dedikleri şey var. Böyle ince, uzun, bir tık uzun şey, çıbık. Çıbığı ilk boğaza köklüyor. O W tutsaydı da alacaktım da. Boğaza köklüyor. Ardından o boğazına köklediği şeyi burnunun ilk sağına sonra soluna sokuyor. Şuraya kadar sokuyor. Benim bir tık gözüm yaşardı o kadar. Yani öyle korkulacak cinsten değil yani. Bro. Hadi oğlum. Ama onlar tutması lazım ya sanki. Bir aha. Oo, trebe otursak demişiz yani. Korkulur cinsten değil yani, ben size söyleyeyim hani. Asıl korkmanız gereken hani hastane olmalı lazım bence. Hastane olması lazım. Çünkü çok fazla... Aha. Oğlum. Bir Q ya. Ay. Lan ben Bülent burada sanıyorum ya. Saksocu Kenan, saksafoncu Kenan'ın Covid testi olmanız. Aynen. Ah be, otursun artık be. Abi ne yapıyorsun sen? Okey. Tamam, şu bir, şu des one, des one. Destu, destu, destu. Tamam. Bizim heal... <laughs> E atıp heal atsaydım keşke adamı. Ne diyordum ha? Bu parmaktan test kitleri var işte. Bu dediğim kan testi var ya, 15 dakika sonuç veren. Hani bence çok şey hissediyorsanız, hani böyle şeyleriniz varsa. Bir saniye.
Ya abi ya. E'yi niye mal gibi atıyorsam ben ya? E'yi milyonların içine. Aha orada. Damage'e bak, damage'e. Çok kalın belirtiniz varsa gitmeyin ya. Şey yoksa varsa gidin tabi. Yanlış söyledim. Ağır belirtiniz yoksa gitmeyin bence hastaneye. Hani kendinizden de şüpheleniyorsanız bir şu test kitleri hani legal mi legal hala bilmiyorum. Satılıyor ama ona bir bakın, bence onu alın. O şekilde şey yapın yani. Aleykümselam. Satıyorlar da nerede satılıyor mesela? Hani eczanede satılıyor mu? Veya legal... Ay! Oğlum galiba ulti at artık. Okey. Zınk. O ne? O, aa! <laughs> O abi ben bunu Galio diye görüyorum minimap'ten. Niye öyle oldu hoca? Herkes sallamaya başlamış şimdi. Eyvah! Oh tanrım. Tamam tamam flash'ın. Ölür mü lan benim ultiye? Var mı yok mu? Adamın canı oynamadı. Kim geldi lan? Oh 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 oh. <laughs> Oğlum flash'ım da yok. Ulti atar, ulti atar, dikkat. Dikkat ulti atar. Dikkat ulti gelmesin kafama. <laughs> E var mıydı? Aynen E vardı da işte tutarız. İnce inceden kaydı. Kimler geldi? Bir de anlamadığım nokta var benim şimdi. 2 hafta boyunca, ne 2 haftası? Aylarca mesela şey. Şimdi hasta sayısı açıklandı ya, mesela aylarca 3000 olan şey mesela 3500 arttı maksimum bir ay sonra. 3500 olan şey hani bir ay sonra 3000'e düştü mesela, böyle çok 50-100 günlük 50-100 falan arttı, anladın mı? Şimdi ne oldu da bir hafta içinde 3K olan şey 7K 6K'ya çıktı hasta sayısı? Var mı bilen? Abi şöyle şöyle oldu, bu yüzden böyle oldu yani. Ben anlamadım yani. Hayır, hasta sayısını tamam, vaka sayısını demiyorum. Ben hasta sayısındaki artıştan da bahsediyorum. Abi ben siz benim demek istediğimi anlamadınız şimdi. Günlük artışlar 50-100 olarak arttı, tamam mı günlük? Hani 50-100 olarak arttı. Şimdi son bir haftada 3K'dan 7K'ya çıktı bir anda. Aha. Var mı yok mu? Oy. Gümürtüye hadi buyurun. Buyurun. Sanat da kesek ya. Vur kuleye. Ay! Abi kim bu jungle ya?
Hadi oğlum görüşürüz bro. Biro. Ay! Lan bizim ev nerede? Biro ben evim var sanıyorum ya. Aga Ezreal damage atmıyor gibi sanki yeni build'larda. Ne diyorsunuz o işe? Hayır başımda. Aa, ay babanın docu kes. Bir ultiyle. Bir ultiyle çözeriz biz o işi. Hadi aga bir iş yapın ya. Ne oluyor lan? Grebe bastık mı basmadık mı? Derken var mı yok mu? Zıplat onu. Tamam. O gitti o gitti. At stun'ı babacığım. Babacığım at stun'ı. Domuzu. Oğlum adamın canı oynamıyor la bebe. Seju top adamın jungle'dan çok Sejuani gördüm ben bottom lane'de. Eyvah. Oğlum önüne bak önüne. <laughs> Vur stun'ı. Ya abi nasıl oynuyorsunuz siz ya? Adamın abi şu adamın oynayışa bak ya. Oo hoca hoca oo brrr, oğlum.
M R B.
Ahoy oğlum ahoy. Gelmiş bir de. Ay. Aha. Bunların canı oynamıyor ya. Oo oo. Oo, aha nasıl dojladın lan sen onu? Oo oo oo. Lan Q'dan tutması lazım. Biron. Ben öldüm ben öldüm. Lan nerede bunda? Öl artık be. Biron. <laughs> Trish ne yapıyorsun Tro? <clears throat>
Halo O H A L O yumuşak G yumuşak G yumuşak G.
Hallo Brotos Mona 58 hoş geldin, çok sağ olasın. GB olmuş 120 lira diyor. Eyvah. Abi. Milyonları bir kessin mi dayıcım sen? Dayıcım şu milyonları bir kessen mi dayıcım? Güzel güzel güzel. Oğlum bunu duy. Ya. Caitlyn yok. Hayır. Oğlum inip gidiyor hoca. Mal mal ölmeyin. Hadi Kayn kesti seni. Hadi brocuğum. Kayn çok güçlü ya. Vallahi bir şey diyeyim mi size? Jungle'da Kayn oynayın ha. Başka bir şey oynamayın. <laughs> Baron elden gidiyor. Baron elden gidiyor. Bir oğlum ölmedim adam da. Ya hadi bak dalgana ya. Ne yapıyorsun sen ya? Mal. Güzel güzel. Oğlum Caitlyn ölmedi mi? Tanrım.
Hazımsızlık başladı bak. Adam bize tuzak kurmuş. Ver FF'i. Beyler şimdi Ezreal nasıl oynanır fight içinde? Bir Ezreal'ı nasıl DPS sağlanır onu izleteceğim size. Ama contaların ölmemesi lazım öncelikle. Bir de o minyonların gitmesi lazım. Abi şunu alın başımdan. Geldim at stun'ı. <laughs> Camış ne oldu? Contası. Helal lan, arkada birileri iş yaptı ha. Büyük ihtimal Kayn ya bunları. Ah o Q'yu yese var ya. Öldüm. Aha! Seni koymaz mıyım şimdi? Ya! Buradan görmüş beni. Ya su yaramıyor. Eğer midimiz adam akıllı mid olsaydı büyük ihtimal bu oyun çoktan windi. Abi be. Aga be. Döşüyoruz arkadan. Tamam şimdi kaçalım. Hop baba bir anda. Geri bas. Mundo kalın gelebilir Mundo. Mundo kalın gelir oğlum, şuna stun at. Bak stun at şuna. Senin oynayacağın oyunu. Senin oynayacağın oyunu. Aa! Tamam ölmedim ölmedim. Life steal alalım kendimize. Öldür onu helal. Motorluk bot. Şu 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 şu. Bir tane yiyip gitti tamam. Oğlum deme işte ya. Bir Seju öldü, Seju öldü. Şu bir. Hadi bakalım adam kuyruğumun ayısı. Eskişehir'in boz ayısı ya bu. Ne oluyor oyunda şimdi? Bir de oyuna bakalım. Ne var ne yok oyunda. Bir. Ona geldim ben hocam. Hadi bir tane vurayım hocam. Tamam. Bir 300 de buradan. Hocam bir sal bakalım. 2-300. Eskişehir'in boz ayısı, boz ayısı. Ne oluyor lan orada? Burada etrafımız kapana kısıldık. Ayıoğlu Eskişehir ayısının başını al sen mi? Ayının canı inmiyor ayının. Eskişehir ayısının canı inmiyor canı. Aa! Aa! Öl artık.
Aa!
N N N N N E E E E E E E E 15 ay mıyız?
Ah! Agresif yapıyoruz. Ekstra lazım. Ekstra. Öldü. Hop tık. <laughs> Ne oluyor orada? Lan abi ölmeyin şu adamı mal mal ya. Var mı double kill'imiz? Var mı? Hocam oyun bitiyor hocam. Hocam oyun bitiyor hocam. At stun'ı. Oo, brrş, ay. Herif çok güzel yakaladı ha beni. Bilendi de mi kesti? Tamam güzel güzel. Nexus ayakta. <laughs> Sallanıyoruz ama henüz yıkılmadık. Minyonlara mı öldü? Ezreal Steel Trinity diyor. <laughs> Ne alayım kardeşim yani ben şimdi bunun yerine? Hadi varsayalım ki sattık. Anti tank diyor. Oo. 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 Okey mi böyle? Selamlar. Ne oldu? Oo, adamlar 4 direkt koleksiyonu yaptı. Okey. Koleksiyon yaptı adamlar. Koleksiyon. Abi yapma. Yapma gözünün şapağını. Öldün mü lan? Anne. Aa sıra şuna. <laughs> Gitti ya. Vallahi dedi adam oyunu kaybettim ya. Kayn, what are you doing bro? Nasıl sattı belli değil ya. 9x Kayn GGVP. Contalarda bugün. Yarrak var gidiyorsun. Ne oldu şimdi sen oraya gidince? Mala bak. Derken hayır. Gel deme şiyatı da gör. Hadi gel bak, en çok ben vurmadıysam ben bu rolü silmezsem benim adım da Kenan değil. Bak takımdaki damage shield çekmez. Neymiş? Trinity'ymiş kafası.